Merhaba arkadaşlar. Sınavda gelebilecek iki tane küme sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. Biri Sarmal'dan, biri de Karekök yayınlarından. İlk sorumuz şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi veriliyor. B kümesi A kümesinin bir alt kümesi olmak üzere K B bağıntısı A kümesinin B kümesinden ayrık olan alt küme sayısını göstermektedir. Bu şekilde tanım verdiğinde arkadaşlar kesinlikle örneği okuyun. A kümesinin B bir, iki, üç, dört alt kümesiyle ayrık olan alt kümeleri beş, altı, beş, altı ve boş küme olduğundan K B dörttür. Buna göre K B on altı eşitliğini sağlayan kaç farklı B kümesi yazılabilir? Şimdi şu cümleyi iyi anlamak lazım arkadaşlar. Biz bir bunu hayal etmek için şöyle çizelim. Şöyle bir B olsun. Şurada da A kümesi olsun. B'nin içinde kimler var? bir, iki, üç, dört. O zaman beş ve altı dışarıda. Heh, demek ki şunu mu diyormuş bakın. B'de olmayacak. Yani A fark B'nin içinde olacak kimler var? beş ile altı. Kaç elemanlı arkadaşlar bu? Şuraya şöyle yapalım. A fark B kümesi değil mi bu? Nasıl yazı bu? Baştan yazıyorum. A fark B. beş ile altı. Kaç elemanlı arkadaşlar bu? iki. O zaman kaç tane alt kümesi vardır? iki üzeri iki dört. Demek ki aslında bunların demek istediği A fark B'ymiş. A fark B'nin eleman alt küme sayısı on altı olacak. Yani o zaman iki üzeri n on altı ise n dört olacak. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bu sefer A ile B olacak. Mesela burası bir iki, burası üç, dört, beş, altı. Bakın gördüğünüz gibi A fark B'nin dört tane elemanı olmuş oldu. Peki bu B kümesi kaç farklı şekilde olur? Mantıklı bir şekilde düşünürsek B'nin iki tane elemanı var. Bende A kümesinde altı tane var. Demek ki ben altı tane elemandan iki tane elemanı seçersem olur. altının ikilisi de altı, beş, iki, birden on beş elde edilir arkadaşlar. Şurayı anlamak önemliydi. Hadi ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz yine bir tanım küme sorusu. A bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin boş olmayan B alt kümeleri için O B değeri B kümesinin elemanlarının aritmetik ortalamasına eşit. Örneğin bir, üç, dört için topluyorlar arkadaşlar. bir, üç, dört, sekiz, üçe bölüyorlar çünkü üç tane eleman var. Aritmetik ortalamanın bulunuşu bu şekilde oluyor. K kümesi için A'nın bir alt kümesi S K büyüktür bir olmak üzere şu eşitlik verilmiş, eşitliği sağlayın diyor. Birlikte yapalım. bir, üç, O görünce ne yapıyorduk? Aritmetik ortalama alıyorduk. bir ile üç topladım dört, ikiye böldüm iki. Artı O K'yı bilmiyorum. bir, beş, altı topluyorum arkadaşlar. altı, beş, on bir, on iki. üçe bölüyorum dört çünkü aritmetik ortalama aldım on. Şunları karşıya attım. Demek ki O K dört. Bu ne demek arkadaşlar? Aritmetik ortalaması dört olan elemanlar bulacağız şimdi biz. Mesela kümeler bulacağız. iki elemanlı olsaydı. iki elemanlı. iki elemanlı bir kümenin aritmetik ortalaması dört ise o zaman elemanları toplamı sekiz olmalı. Elemanları toplamı sekiz olan küme şöyle bakıyorum. ikiye altı var. Başka ne var? üçe beş var. Başka da göremedim arkadaşlar. Tamam. iki elemanlı bunlar. Peki üç elemanlıya bakalım.
üç elemanlı desek. Bunlar da o zaman aritmetik ortalaması dört yapması için toplamların on iki yapması lazım. on iki yapan kimler var arkadaşlar? Şöyle yazı vereceğim. bir, beş, altı oluyor. Sonrasında iki, üç yok. bir, beş, altı oldu. Sonrasında iki, dört, altı oldu. Toplamları on iki yapanları yazıyorum. Bir de ne kaldı arkadaşlar? üç, dört, beş mi kaldı? Tamam. Başka da yok. Peki dört elemanlı olsaydı? dört elemanlı olsaydı. O zaman da dört kere dört on altı. on altı olacak toplamları. Toplamları on altı yapan dört elemanlı iki, üç, beş, altı, beş, on, on altı. Tamam. Başka ne var arkadaşlar? Bir tane daha vardı. Az önce bulmuştum. bir, dört, beş, altı. Başka da yok. Peki beş elemanlı olsaydı? beş elemanlı da o zaman rakamları toplamı yirmi yapacak. O da sadece iki, üç, dört, beş, altı olur. Başka da zaten küme yok. Kaç tane küme yazabildim? iki elemanlı iki tane. üç elemanlı üç tane beş. dört elemanlı iki tane yedi. beş elemanlı bir tane sekiz. Yani toplamda sekiz tane küme yazdım. Dediğim gibi bu tarz küme sorusu sorabilirler. Lütfen örneği ve tanımı dikkatli okuyun. Bu şekilde doğru cevaba ulaşacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.